Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. 30 Haziran 6 Temmuz haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, bu hafta ayın ışığı büyüyor olacak. Geçtiğimiz hafta Yengeç burcunda yeni bir ay doğmuştu. Bu hafta yeni ayın enerjilerini daha fazla günlük hayatımızda hissetmeye başlayacağız. Hafta başında ay Aslan burcunda olacak. Dolayısıyla daha çok kariyerinizle ilgili konulara odaklanabilirsiniz. Sorumluluklarınız, işleriniz, görevleriniz biraz daha ön planda olabilir. 2 Temmuz'dan itibaren Ay Başak Burcu'na geçince biraz daha sosyal hayat, işte arkadaşlar ya da çocuklarla ilgili konulara yönelebileceksiniz sevgili akrepler. Evet, bu hafta Merkür düzeliyor. Haftanın iyi bir gökyüzü pozisyonu. Merkür İkizler Burcu'nun 24 derecesinde artık retro hareketini sona erdirecek. Birkaç gün durgun olacaktır. Dolayısıyla gölge etkileri devam edebilir. Ancak hafta sonundan sonra gerçek hızına ulaşacaktır. Bu nedenle yine de biraz temkinli olmamız gerekiyor. 24 derece İkizler Burcu'nda ilerleyecek olan Merkür artık ertelenen birçok konuyu, iletişimle ilgili kavramları hızlı bir şekilde hayatımıza taşıyabilir. Sizin için de anlaşmalar, sözleşmeler, yazışmalar, özellikle maddi konularda yapmak istediğiniz girişimlerde biraz daha Merkür destekleyici olacak. Evet, 3 Temmuz Güneş-Plüton karşıtlığı Yengeç ve Oğlak hattında meydana geliyor. Güç mücadeleleri yaratabilir, bazı baskılar yaratabilir. Özellikle otorite kavramlarıyla çekişmeler yaratabilecek bir açı. Biraz dikkatli olmak gerekiyor. Sizi birinci derecede etkileyen bir pozisyon değil. Daha çok yakın çevrenizle ilgili olabilir. Hukuksal konularda bazı gelişmeler söz konusu olabilir. Değiştiremeyeceğimiz durumlar karşısında kabulleniş içerisinde olmak ve şartlara uyum sağlamak daha doğru olacaktır sevgili akrepler. 4 Temmuz'da Ay Terazi burcuna geçiyor. Dolayısıyla hafta sonuna doğru biraz daha enerjimiz içe dönebilir. Daha sakin kalmak isteyebiliriz. Dinlenmek için de şartlar daha olumlu olacaktır sevgili akrepler. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen haftalık videoları yükselen burcunuza göre de izleyin. Bunun yanı sıra hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarını da mutlaka takip edin. Hoşça kalın.